Güzel kardeşlerim, selamun aleyküm. Ya eyyühellezine amene vel müminun vel müminat. Bugün yine basite indirerek konuşmak istiyorum. Şimdi güzel kardeşlerim, bizim takip edeceğimiz tek yol Allah Celle Celaluhu'nun Kur'an'ında emrettiği. Bak, Peygamber Efendimiz. Bundan sonra artık duygusal davranmıyorum. Çünkü bu kadar şeyhler cemaatlerini düzeltmesi lazım. İhvanlarını soruyor. Allah ve Peygamber yolu. Yani şimdi orta çağ değil, zamanı değil. O zamanlar baskılar vardı. Adamlar kaçtı. Bir şeyh etrafında toplandı. Şeyh ihtiyar adam var. Şeyh iş. Yani şimdi bu İranlılar Arapların Peygamberimizin Kureyş kabilesi ilerlemesini ve İslamiyet'in ilerlemesini kıskandılar. Kendilerinin daha büyük medeniyetinin yıkılmasından dolayı bir komplekse girdiler. Yani biz aristok insanlar, onlar çöl insanları, bedevi gibi insanlar böyle bir medeniyet e, yaptı, araştırdı diye kıskançlığından kendileri yeni bir yol çıkardılar, kompleksi yol. Bu şeyhlerin, şahların, padişahların yolları. Şah İsmail de aynı şekilde şeyhlikten şahlığa zıpladı. Ondan sonra şöven bir duruma düştü. Yani milliyetçilik damarı bastı. Bizi Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman niye yensin yani? Bir çöl insanları, bedeviler. Kılıç zoruyla bizi nasıl Müslüman yapsın? Bizim medeniyetimizi yok etsin. Peygamber Efendimiz hadis-i şeriflerinde yani kısrafet olunacak. Onların hanımlarını alacaksınız. Mücevherlerini alacaksınız demesi yani bunlara bir milliyetçilik damarlarının kabardı. Onun için kardeşim biz sadece Allah ve Muhammed yolunda birleşeceğiz. Şimdi şeyhlere böyle şeyler giydirilmiştir. Şimdi bir tane taht var mesela. Üstünde insan yok. Buraya bir adam oturacak. Ay şeyhin tahtı. Bu adam artık yedi kat göğün üstünde. Herkesten üstün bir adam. Artık gafstırma. Ya bu Kur'an-ı Kerim'de olmayan işleri bırakın, terk edin. Bu bir yani İran'ın, İranlıların, Mecusilerin gibi kafasında olan İranlı Müslümanların yani gerçek İslam'a dönmeyip kıskançlığından dolayı yeni bir yol ayrımına girdiğini ve Müslümanlardan ilimce kendilerinin üstün olduğunu, ya biz öyle bir kavimiz ki Rumları yenmişiz, bu Araplar çöl insanları, bedevidir deyip yeni bir komplekslerinden dolayı böyle yollar çıkarmış. Şeyhlik, şahlık, padişahlık yolları. Onun için kardeşim şimdi Kur'an'a bakalım. Peygamber Efendimiz veda hutbesinde diyor mu ki birbirinizi öldürün? Yani şimdi bugün bizim padişahlarımız da olsa yani gerçek yani İslam yüzde altmış, yüzde yetmiş yaklaşabilir. Kimse Peygamber Efendimiz gibi bu İslamiyet'i çocuklarını öldürmek Peygamber Efendimiz'de görülmüş mü?
Bu bir maslahattır, devlet maslahatı. Ya kadınlar yüzünden, kadınlar falan saraya hakim oldu. Efendime söyleyeyim vezirlerden, Pargalı mıdır, hangi vezirse o zaman da Kanuni evinin bahçesine çıplak bir heykel yapmıştır. Kanuni Sultan Süleyman çok büyük komutandır fakat kendi yasalar çıkarmıştır. Kanun, kanun çıkarıcı. Avrupa öyle deyip hani çok yükseklik verip insanı kandıranlar vardır. Yani kanun çıkaran adam. Ve işte İslamiyet öyle öyle bozuldu. Kapitülasyonlara ilk yol açan kapitülasyonlar, yani Fransızların pazara serbest birisi için. Bu Avrupa çok uyanıktır. Çinliler de aynı şekilde. Bizim Türklerin çoğuna siz kahramansınız, şusunuz, busunuz diyerek hadi gidin çıkın, hem saldırıyorlar. Çok sakin oturmuşlardı topraklarına. Hadi gidin siz savaşın edin. Allah'tan Türk milleti işte başka coğrafyalarda kendilerine vatan edindiler. Şükürler olsun vatanımız Türkiye. Şimdi güzel kardeşim, onun için şu şahtır, padişahtır. Ya koskoca Hazreti Ömer bir Hattab. Bunları olsa alır kırbaçı hepsini var ya kırbaçla çat çat çat. Ya yağcılar türedi demiş ya. Gerçeği konuşanlar yok demiş. Ondan sonra demişler ki senin iki üç cübben var. Sofranda şu kadar yemek var hemen. Yani bunları geri almış. Kardeşim ya nedir bu? Yeryüzünde ilahlar edinmeyin. Hazreti İsa'nın bozuk kavimleri gibi, Hazreti Musa'nın bozulmuş Yahudi kavimleri gibi Allah'a ortak koştular, din adamlarını, rahiplerini ilah edindiler. Yani bunlar da başka bir kılıf şeklinde. Aynı şekilde kendilerini ayrı bir yola sokup ayrı bir kisve altında. Yani bunların eninde sonunda nereye geliyor biliyor musun? Taht kapmak, post kapmak. En büyük adam benim. Yani kapitalsiz kapitalistler gibi bir olay. Ya sen bu taht kaptın, post kaptın, şeriatı uygulayabildin mi? İsim vermiş kendilerine şeyh, şah, padişah, e, öbürküler halife. Ya sen halifenin tırnağı olamazsın ya. Şeriat kanunu mu uyguluyorsun? Artık toparlayın kendinizi. İmam Ali, İmam Hasan, İmam Hüseyin. Siz bunların tırnağı olamazsınız. Bundan sonra isminiz İmam Hoca'dır. Kaldırılmıştır kardeşim. İster ister. Şimdi bugün Yasin suresini kardeşim okurken Habib-i Necar'ı düşün. Hazreti İsa'nın havarilerini düşün. O garip neler çekti. O güzel peygamber İsa Ruhullah ölüleri diriltmeye gücü veren Allah Celle Celaluhu ona vermişti. O çok çileler çekerek hiç savaşamadı doğru diyorsun. Ama Peygamber Efendimiz'i Allah Celle Celaluhu kılıçla gönderdi.
Levhül Hamd sancağı için kolları kestiren sahabeler oldu. İşte bu Yasin-i Şerif'i okurken böyle bir rüzgar, Hazreti İsa'nın çektikleri, Habib-i Necar'ın şehit edilmesi. Şehit edilirken bile ne dedi? Benim kavmim bilmiyor dedi. Rahmet sıfatını gösterdi Allah'ın. Hemen rahmet sıfatı ona geçmedi. Yani şimdi bunlar büyüttükleri insanlar Allah'ın sıfatlarını yükler. Ya Allah'ın görmesiyle bizim görmemiz nedir? Bizim görmemiz, biz kör sayılırız Allah'ın görmesi, bilmesi var. Onun için. Yani bunları kafa karıştırmıyor. Gel kardeşlerim, işte Kur'an-ı Kerim'i okurken ona göre çok duygulu içinden okumak lazımdır. Yaz. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Vel Kur'anil Hakim. İnneke laminel murselin. Ala sıratın müstakim. Tenzilel azizir rahim. Litunzira kavmen ma unzira abâuhum fehum gafilun. Lekad hakkal kavlu ala ekserihim fehum la yu'minun. İnna cealna fî أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر تنذر من اتبع الذكرى وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم.
İnna nahnu nuhyil mevta ve nektübü mâ kaddemû ve asayrahum ve kullu şeyin ahsaynâhu fî imâmin mubîn. Vedrib lehum meselen ashâbel qaryeti İz câ'ehel murselûn. İz erselnâ ileyhim üsneyni fekezzebuhumâ ve azeznâ bisâlisin fekâlû innâ ileykum murselûn. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون. Sadakallahu aleyhi. Vakit dolduğu için mecburen.